Evet, bugün yirmi bir Mart. yirmi bir Mart ve Palandöken'de kayak keyfi için çıkmışız. Evet, gayet güzel bir hava ve biz de yavaş yavaş zirveye doğru çıkıyoruz. İnsanlar bu cumartesi gününün tadını çıkartmak için ve bir de dağda temiz hava almak. İşte görüyorsunuz, bu çok farklı bir zevk. Tabii gondolla gidenler var. Biz de böyle sandalyeyle gidiyoruz. Onlar da nedir bilmiyorum ben işte. Sandalye diyebiliriz. Şu bir gerçek ki kayak Erzurum'un geleceği için ve kış sporları Erzurum'un geleceği için tam bir ekonomik kapılardan birisi. İyi değerlendirildiği takdirde birçok insana ekmek kapısı ve gelir kapısı buradan mümkün. Hadi görüşmek üzere zirvede.